Efendim, öncelikle geçmiş olsun. Adana'ya, ailenize kavuştunuz.
Evet.
Biz yolda gelirken her yerde Zeydan Karalar Adana'dır yazılarını gördük. Önce şunu sorayım. Sizi duygulandıran, en çok duygulandıran şey ne oldu bu süreçte? Tabii Adana'ya kavuştunuz. Adanalılara ne söylemek istersiniz?
Beni en çok duygulandıran, hiçbir yerde, belki dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar Adanalıların Zeydan Karalar'a sahip çıkması. Yani hakikaten çok büyük bir özveri. Düşün, 212 gün her gün ama her gün adalet çadırında binlerce kişi var. İşte o yazın 55-57 derece sıcaklığın olduğu bir yerde benim istemememe rağmen gençlerin dinlemeyip yürümesi. Yani gerçekten böyle tarih sayfasında önemli bir not düştüler. Mesela bugün yağmur, ben ya bu şey olmasın, bugün bir buluşma olmasın, ileri tarihte yapalım filan dedi ama tabii genel başkan Niğde'ye gelince bir Adana'ya da uğrayacak. Partinin önce bir buluşma olacak. Böyle yağmur, çamur dinlemeden arkadaşlarımız gelecek. Yani bu başka bir sahiplenme yani. Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan, belki dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir sahiplenme. Zaten buna değinen çok insan oluyor. Ya demek ki hani bana soruyorlar bu nasıl oluyor? Ekerseniz biçersiniz diyoruz. Yani Nuray, benim eşim, bir gün televizyonda ya da mitingde konuşurken Adana Zeydan'ın her şeyidir. Yani bizi de çok sever ama Adana ve Adanalı daha çok sever demişti. Tabii ki benim ailemi, yani ailemden daha fazla başkasını sevmem mümkün değil ama fakat yani verici olmak, onlarla birlikte olmak, acı gününde, iyi gününde, zor gününde onlarla yardımcı olmak, onların dertlerini çözmeye çalışmak, içten davranmak, samimi davranmak, işte onların da sahiplenmesine neden oldu. Bu çok büyük bir gurur benim için tabii. Onlara hepsine özellikle teşekkürlerimi arz ediyorum.
Efendim, şimdi siz gözaltına alındığınızda aslında o dönemde çok gündem oldu. Siz takip etmemiş olabilirsiniz. Etkili basın, etkili siyasetçi istemiyorlar dediniz. Ve bu süreci Cumhuriyet Halk Partisi, hem siz hem Cumhuriyet Halk Partisi bir hukuksuzluk olarak tarifliyorsunuz. Bu dönemde hiç karamsarlığa düştünüz mü? Tutukluyken neler hissettiniz?
Şimdi biliyorsunuz biz Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda onu ebedi lider gören insanlarız. Ne diyor Mustafa Kemal Atatürk? Umutsuzluk yoktur diyor, umutsuz insan vardır diyor. Dolayısıyla umutsuzluk diye bir şey yok. Yani bazı süreçler vardır ki bizim gibi insanlar için zordur. Yani bunlar bir engel gibi görülür ve başka muameleyle falan karşı karşıya gelirler. Ama bizi yani millet yolu bir azimetten bizi alıkoyamaz. Bizim inançlarımız var. O doğrultuda devam ederiz. Ama şöyle söyleyeyim, elbette bir hukuksuzluk var. Yani ama şunu gördüm, yani benim tahliye olmam Bir kere yani adalete güvenin var olması gerektiğinin bir kanıtı da aynı zamanda. Anlatabiliyor muyum? Hani yani elbette bizim eleştirdiğimiz, doğru olmayan, doğru olmadığını söylediğimiz bir şey oluyor. Anlatabiliyor muyum? Ama sonuçta adalete olan güvenimizin sarsılmamasını sağlayan kararlar da alınıyor. Şimdi bizim gibi insanlar, yani buradan kimse yanlış anlamasın, ben kendime önem atfetmek için söylemiyorum ama bizim gibi insanlar ülke adına çok önemli iş yapan insanlar. Yani kendimize önem atfetmiyoruz ama ülke için yaptığımız işlere önem atfetmek gerekiyor. Bizim bu millete hizmetten, ülkemize hizmetten, şehrimize hizmetten alıkonulmak işin acısı. Anlatabiliyor muyum? Yoksa acı geçiyor. Mesela ben söylüyorum, dün 6 Şubat'tı, andık. Şimdi o acının asla geçmiyor. Ama 712 gün, 312 gün, 212 gün bir şekilde geçiyor. Ama depremin ki acılar geçmiyor. Yani, onun için deprem mesela çok özel işler yapan Adana Belediyesi, Adana Belediyesi'nin çalışanları olarak böyle önemli, sadece depremde değil, depremin dışında da çok önemli hizmet yapan bizlerin işimizden, ülkemizden, ülkemize hizmetten alıkoyulmamız önemli olan o yani.
Efendim, hizmetten bahsettiniz. Henüz belediye başkanlığına iade edilmediniz. İade edilme süreciniz...
Ben daha cuma günü geldim yani. Evet. Ve göre iade edilmeme ihtimalini düşünmek istemiyorum. Her fırsatta söylüyorum. Çünkü dosyada bana benzer suçlarla itham edilen suçludur demiyorum. Anlatabiliyorum. Onu ben bilemem. Yani sonuçta hukuk yapacak ama ben arkadaşların neredeyse hepsinin özgürlüklerine kavuşacaklarına inanıyorum. Çünkü dinledim ben savunmalarının tamamını. Dolayısıyla o sonuçta olumlu biteceği kanaatini taşıyorum. Fakat benimle ilgili aynı suçla suçlanan belediye başkanları görevde. Şimdi Zeydan Karalar ne diye göreve dönmesin? Hani nasıl bir gerekçe uyduracağız yani?
Peki son soru olarak göreve dönerseniz bu süreçte siz tutukluyken Adana'da tabii vekiliniz vardı ama şunlar eksik kaldı, ilk iş olarak şunu yapacağım dediğiniz bir iş var mı?
Şimdi bizim vekil olarak tayin ettiğimiz kardeşimiz bu süreci çok iyi yönetti. Yani bizde de diyalog kurdu. Çünkü kurmak da durumunda. Çünkü olaya vakıf olan benim, nerede başlamışım, neye başlamışım, neyi yapmam gerekiyor, onun kaynağını nereden bulmam gerekiyor, onların hepsi benim kafamda. Dolayısıyla bu süreci çok büyük bir hasarla atlatmadık. İyi gitti. Bundan sonra daha da iyi olur. Yapmak istediğimiz çok önemli işler var. Adana çok eski bir kent. Büyük hizmetlere muhtaç ve ciddi manada bir deprem yaşadı. Hani hep söylüyoruz 418 kaybımız var ama çok bina yıkıldı. Onların altyapısı, suyu, başka başka hizmetleri. Bir de eski bir kent Adana. Eski bir kent.
Kötü yapılanmış. Bir yeri yakıp bir şey yapmak mümkün değil. İşte trafik düzeltmek gerekiyor, hava kirliliğini düzeltmek gerekiyor, başka bir şey düzeltmek gerekiyor, yeni hizmetler yapmak gerekiyor. Adana'da yapacak çok iş var. Bunların hepsinden altından kalkacağız inşallah.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.